İzmir Körfezi'nde yüzlerce kuş türüne ev sahipliği yapan Çakalburnu Lagünü deniz marulları ile kaplandı. Ayrıntıları alacağız. Sözü A Haber ekibinden Tayfun Er ve konuğuna bırakalım şimdi de. Tayfun, söz sizde.
Evet Banuel, yaklaşık 2 yıldır içinde yüzlerce kuş türünü barındıran Çakalburun Lagünü'ndeki deniz marulu istilası işte hem sıcaklıktan hem organik kirlilikten dolayı bir türlü kalkmıyor. 2 yıldır artan miktarlarda şu anda maksimum düzeyde yaklaşık 5'te 4'ü deniz maruluyla kaplanmış durumda. İşte konuyu uzmanımızla konuşacağız. Efendim aslında sözün bittiği nokta bundan daha kötüsü herhalde olamaz değil mi efendim?
Kesinlikle maalesef sözün bittiği yerdeyiz. Burada yemyeşil deniz marulu, dışarısı kıpkırmızı fitoplankton patlamaları şu anda Körfez'de kırmızı. 2005'ten sonra her geçen yıl yavaş yavaş yeniden geriye dönüş başladı. Yani 2000'den sonraki o güzel Priştina döneminde mavileşen Körfez'imiz maalesef 2005'ten sonra tekrar kaybetmeye başladık yavaş yavaş.
Hocam şunu sormak istiyorum. Hemen İsa'dan rica edelim. Kıyıdaki o açık renkli olan deniz marulları, onlar ölenler ölüp tekrar yeniden çoğalıyor değil mi? Aslında ölenler kirliliği de artırıyor.
Tabii kesinlikle bunu yavaş yavaş bataklığa doğru gidiyor bunlar. Yani yavaş yavaş, çünkü bizim bu dalyan dediğimiz yerde arka plandan su giriş çıkışı vardı eskiden yani. Ama arkaya yol yapılınca yol yaptılar olduğu gibi ki o zaman dedi ki viyadük üzerine geçirin en azından bir 40-50 metrelik kısmı ki alttan su çalışsın diye, ama yapmadılar. Normal yolu doldurdular ve arkadan su geçtiğini kesince yavaş yavaş 2012 ile 13'lere kadar burada deniz marulu yoktu. Yani tamamen 2013-14'ten sonra başladı burada deniz marulu gözükmeye.
Körfezdeki kirliliğin yansıması oldu değil mi efendim?
Aynen. Körfezdeki kirliliğin bir içeride bu yansıması bu. Burası çok önemli. Neden çok önemli burası? Çünkü eskiden kuş cennetten çıkan kuşlar önce Halkapınar'a giderler. Sabah kahvaltıları orada yaparlardı. Öğleden sonra buraya gelirlerdi ve burada öğle yemeğini yedikten sonra da akşam yeniden dönerlerdi kuş cennetine. Ama Halkapınar daha sonra çok kirlendiği için ki kuşlar da hijyene çok çok dikkat ederler. En küçük bir kirlilikte orayı terk ederler. Halkapınar'ı terk ettiler ve şu anda tek geldikleri yer bizim burası Çakalburnu Dalyanı. Ayrıca dalyanın önemli bir özelliği daha var. Balık yuvasıdır. Balıkların burası beslenme şeyidir. Yani olağanüstü bir yerdir. Yani burası ekosistem açısından çok çok önemlidir. Ama yapılan yanlış işler, özellikle iç körfezdeki derelerin altının betonlanması, arıtmaların hiç çalışmadan bütün suların pis olarak, kirli olarak denize verilmesi zaten iç körfezi iyice zenginleştirmişti organik olarak. Bir de burada yapılan bu tür hatalar, yanlışlar daha doğrusu, bilimsel katliamlar daha doğrusu burayı da yavaş yavaş bataklığa çeviriyor.
Eğer burası da elden giderse kuş cennetinin kuşlarını gidecek pek başka bir yerde kalmadığı için oradaki ekosistem de dağılacaktır.
Yeri kalmayacak.
Oradaki ekosistem çökecektir.
Karşı taraftaki Gediz Deltası.
Gediz Deltası çökecektir. İzmir dediğimiz yer dünyanın en önemli, en güzel kentlerindendir. Her yönüyle, jeotermaliyle, dalyanlarıyla, tuzlasıyla, kuş cennetiyle. Ama işte yavaş yavaş kaybediyoruz.
Şimdi baktığımızda son tahlilde Körfez'de kırmızı plankton patlaması, kirlilik.
Kaybediyoruz.
Çakalburun Lagünü'nde deniz marulu kirlilik. Körfez'in içerisinde mavi deniz anası kirlilik. Çözüm ne hocam? Bu nereye kadar devam edecek bu doğa katliamı?
Mayıs'ta da toplu balık ölümleri oldu geçen Mayıs ayında. Daha bunun da ötesi yok zaten. Yani bir körfezde deseniz ki bir yılda en kötü şeyler neler olabilir? Bunlar olur zaten. Yani denizdeki deniz marul patlama olur, fitoplankton patlama olur, toplu balık ölümleri olur, işte deniz anaları olur.
Hı hı.
Bizde hepsi var şu anda. Yani kirliliğin oluşturduğu bizde her şey var.
Hı hı.
Bunun artık önüne geçmeleri şart yani kesinlikle. Biraz bu konuda bilimsel olarak yaklaşıp önce derelerden başlayacaklar. Derelerin altı betonlandı, onların kırılması lazım. Yani o bir katliam zaten.
Hı hı.
Arkadan kireçliyorlar. Neden kireçliyorlar? Onu da belli değil. Yani hangi bilimsel verilere göre derelerin altı betonlandı ya da kireçleniyor? Onu hiç bilmiyor. Cevap da vermiyor zaten belediye bu konularda, hiçbir şey de vermiyor. Bütün bunlara karşında işte karşımızda berbat bir körfez.
Şunu sormak istiyorum. Yani sizin bilim camiasında sonuçta siz bu yöntemleri biliyorsunuz. Körfez'i doğal akışına bırakmak bir çözüm müydü? 5 yılda bir önceki belediye başkanı Tunç Soyer bu yöntemi belirlemişti. Bir çözüm oldu mu acaba?
Hayır, öyle bir şey yok zaten. Yani 2020'den sonra Tuzla'daki açıldı şeyler, arıtma tesisleri şahane çalışıyordu ve bir anda mavileşti Körfez. 2004 yılında bayağı maviydi Körfez ve artık hani denize girme zamanı geldi demiştik. Ama maalesef Priştine rahmetli olunca her şey bitti ve 2005 yılında basında zaten vardı zaten 2005 basınında Körfez yeniden eskiye dönüyor.
Hı hı.
Çünkü arıtma tesisleri kapatıldı. Özellikle fabrikalar arıtma tesislerini kapattı. Bu konuda o zaman Kocaoğlu herhangi bir şey yapmadı. Yani hiç şey yapma, ses soluğu çıkmadı.
Hı hı.
Çünkü Priştine çok daha şeydi. Yani çalıştırttı her şeyi.
Hı hı.
Hepsi çalıştı. Ama ondan gittikten sonra bir anda yeniden başladı ve sonuçta geldiğimiz yer işte burası, bundan daha bir üst kötü artık durum yok. Bu da bataklığa doğru dönüyor Çakalburnu Dalyanı.
Sonu bu.
Evet, sonu bu maalesef, maalesef.
Teşekkürler efendim. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Evet, Profesör Doktor Doğan Yaşar'dan aldık. Çakalburun Lagünü'nde ve Körfez'de durum vahim. İşte lagünü yine hiç kalkmamak üzere komple deniz marulu kaplamış durumda diyelim. Söz tekrar İstanbul'a bırakalım.
Evet, biz de Tayfun Er ve konuğuna teşekkür edelim ve ilk saatimizi nokta.